Merhaba arkadaşlar, bu bölümde dilin fabrika ayarlarını ele almak istiyorum. Neden böyle bir konuya ihtiyaç hissettim? Şundan dolayı, bir dil öğrencisi olarak siz dil öğrenmeye çalıştıkça, özellikle İngilizce konusunda siz bir şeyler yapmaya çabaladıkça böyle hafızası dolmaya doğru giden, sürekli kasan, donan bir telefon gibi hissediyor musunuz kendi kendinize? Böyle bir cep telefonları olur ya, sürekli uygulamalar yüklersiniz ve belli bir zaman sonra hafıza dolar ve hata vermeye başlar, arıza gösterir, yavaş çalışmaya başlar ve işlemlerinizi adam akıllı yapamayacak noktaya gelirsiniz. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi siz bir dil öğrencisi olarak şöyle geçmişinize baktığınız zaman dil ile ilgili yapmış olduğunuz bütün çabalar, çalışmalar, dersler, ta ilkokul döneminden almaya başlamış olduğunuz dersler, kimisi anaokulundan itibaren almaya başlıyor artık. Bunların tümünü göz önünüzden geçirdiğiniz zaman dil ile ilgili yüklü bir miktarda geçmişiniz var ve aradan onlarca yıllar geçmiş ve halen de siz bir arpa boyu yol mesafe kat edemediğinizi düşünüyorsunuz. Bunların tümünü düşündüğünüz zaman beyniniz artık kasılmaya başlıyor değil mi? Yani ben nerede hata yapıyorum? Neden böyle bu kadar çaba göstermeme rağmen halen de istenilen noktaya halen de ulaşamıyorum diyerek kendi kendinize sordukça beyninizin donmaya doğru gittiğini, yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu artık ayırt edemeyecek kadar kafanızın karıştığını hissedersiniz. Şimdi bu cep telefonundaki örnek ile sizin bulunduğunuz durum birbirlerine çok yakın. İkisinin de hafızası dolu, ikisinin de kafaları karışmış vaziyette ve işlevini adam akıllı gerçekleştiremiyor. Şimdi cep telefonu söz konusu olduğu zaman biz bunun çözümünü çok iyi biliyoruz. Ne yapıyoruz? Çözümü telefonun hafızasındaki bütün gereksiz olan o dosyaları, uygulamaları silmekle başlıyoruz değil mi? Geçmişte yüklenilen gereksiz dosyaları, gereksiz uygulamalardan tutun her şeyi böyle silerek fabrika ayarlarına geri döndürürsünüz ki o şekilde telefon kendi performansını tam sergileyebilsin. Çözümü budur. Madem telefonda çözüm böyle, o zaman dil söz konusu olduğu zaman size geçmişten yüklenmiş olan bu hurafe bilgiler, belki de size göre doğru ama hani özünde yanlış olan bilgiler. Ya bunların doğruluk payını, yani gerçekçilik payını kontrol ederek hafızanızda kalmasına müsaade edeceksiniz ya da bir kalemle üzerine çizgi çekmeniz gerekiyor. Neden bunu yapmaya ihtiyacınız var? Şundan dolayı, geçmişinizde dille ilgili yapmış olduğunuz bütün çalışmalar, bütün aktiviteler aynı şeylerin, aynı aktivitelerin, aynı çalışma yöntemlerinin, dile karşı yaklaşımların bir farklı versiyonu. Örneğin kitabınız Oxford iken bir anda Cambridge oluvermiş. İkisi de aynı yemek. Tek farkı farklı farklı tabaklarda sunulmuş. Geçmişinizde çok farklı şeyler yapmış gibi hissediyor olabilirsiniz. İşte o okula gittim, bu okula gittim, böyle özel ders aldım, şu kitaplardan çalıştık, şöyle şöyle şeyler yaptık falan olabilir. Bu çeşitli aktiviteleri şöyle bir üçgen olarak düşünürseniz, yani çok fazla çeşitli ya, şöyle yukarılara doğru çok fazla farklı şeyler yapıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Ancak temele doğru gittikçe, yani en aşağıya doğru gittikçe Hepsinin aynı noktada buluştuğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu soruna çözüm olarak siz kendi zihninizdeki dille ilgili, dil öğrenimiyle ilgili doğrularınızı sorgulamakla başlamalısınız. Madem zihniniz dil öğrenimiyle ilgili bilgi yığını haline dönüşmüş durumda ve bu bilgiler içerisinde hangisinin doğru veya hangisinin yanlış olduğunu bilmiyorsunuz. Böyle bir durumdayken siz zihninizi şöyle bir ilk başta bir dışarıyı boşaltın. Tıpkı Descartes'in elma sepetindeki örneği gibi. Hani bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Descartes gençlik döneminde neyin doğru neyin yanlış olduğu böyle kafalarını karıştığı dönemlerde kendi zihinsel yapmış olduğu yolculuğu bir elma sepetiyle açıklar. Bir elma sepetini düşünün, içerisinde elmalar var. Elmalardan dolu. Ancak bu elma sepetinin içerisindeki kaç tane elmanın taze ve çürük olmadığını bilmiyoruz. Yani kaç tanesi taze, kaç tanesi çürük bunu tespit etmek çok zor. Yani dışarıdan bakıldığı zaman. Bunu ancak sepeti devirerek ve tek tek ayıklayarak, şöyle bakarak o şekilde yerleştirmekte fayda var. Descartes bunu uyguluyor. Şimdi benim sizden istediğim şey, zihninizi tamamen boşaltın. Dille ilgili sizin için bir numara gerçek olan bilgileri bile şöyle bir alın, bir inceleyin. Belki baktığınız yönünde çürük yoktur. Diğer tarafında, görmediğiniz tarafında bir çürüklük vardır ki var. Şimdi bu sepeti biz İngilizce sepeti olarak algılayalım. Dil öğreniminde herhangi bir yabancı bir dil sepeti. Dil nasıl öğrenilir denildiği zaman, aklınıza böyle bir soru geldiği zaman hemen ön plana çıkan elmalar bunlar. Ve bu elmaları siz kendi kendinize koymadınız. Birileri aldı, bunları yerleştirdi. Dedi ki evet, bu bütün ve temiz, doğru, taze olan elma budur diyerek ekledi oraya. Bakın buradaki elmaların hemen hemen hepsi taze olabilir ama içerisinde bir tane çürük oldu mu diğerlerine bulaştıracaktır muhakkak. Yani mahvedecektir zamanla. O yüzden bu konuda çok hassas olmanızda fayda var. Şimdi buradaki elmaların tümünü biz dil öğrenimindeki ön koşullarımız olarak algılayalım. İngilizce öğrenmek istiyorum. Ön koşulumuz nedir? Evet, ben bu işin uzmanına başvurmalıyım. Neden? Okulda bize bu öğretildi. Bir işi ancak uzmanından öğrenebilirsin. Bu düşünce belki de geçmiştekiler için geçerli olmuş olabilir. Çünkü kaynak eksikliği var. İnternet yok. O dönem için geçerliliğini korumuş olabilir ama günümüzde kaynak bol. Ama geçmişin bize dayattırmış olduğu bu ön koşul, işi ehlinden öğrenmelisin koşulu halen de kendi mevcudiyetini devam ettiriyor. İşi ehlinden öğrenmelisin düşüncesi, koşulu kaynakların yetersiz olduğu dönemler için geçerli. Günümüz için geçerli değil o. Eskiden kaynaklar eksikti, belli bir kişilerin ulaşabildiği kaynaklar vardı, onları öğrenirdi ve öğrendiklerini diğerlerine öğretirlerdi. Dolayısıyla işi ehlinden öğrenmeliyim, bu işin üstadından öğrenmeliyim koşulu, ön koşulu zihnimizdeki çöpe atılması gereken bir koşuldur. Bu benim şahsi kanaatim arkadaşlar. Bu düşünceye itiraz eden arkadaşlara tekrar şunu düşünmelerini tavsiye ederim. İşin ehli diye gitmiş olduğunuz o öğretmen, o İngilizce öğretmeni ya da herhangi bir konudaki herhangi bir uzman size bu işi kendi başınıza nasıl yapmanız gerektiğini öğretmiyor.
Sizi bir şekilde kendine bağlıyor ve kendine muhtaç bir birey olarak, kendisinin bir nevi bir gelir kaynağı, kendisine bağlı bir birey olarak yetiştirecektir. Aslında ben işin ehline danışmalıyım, işin ehlinden bu işi öğrenmeliyim düşüncesinin temelinde yatan psikoloji şu arkadaşlar. Ben yetersizim. Ben bu işi kendi başıma yapamam. Henüz yapmadan böyle bir karara varıyorsunuz. Hiçbir şey denemeden, kendi başınıza bu işi birkaç ay boyunca götürmeye çalışmadan. Halbuki başarılı bir dil öğrencisinin taşıdığı en büyük özelliklerden biri yüksek motivasyon, yüksek özgüven, korku, kaygı endişesinin düşük olması. En belirgin temel özellikleri bu. Velev ki yetersiz olduğunuzu da varsayalım. Hani insanlık hali olabilir. Belki de kendinizi henüz hazır hissetmiyor olabilirsiniz veya birilerinin bu işi daha disiplinli bir şekilde götürmesi için başınızda durmasını istiyor olabilirsiniz. Olabilir. Bu durumu total bir şekilde ele aldığınız zaman aslında sizin bir dil uzmanına gitme ihtiyacınız bu işi nasıl yapmanız gerektiğini bilmediğinden dolayı ortaya çıkıyor. Yani siz bu işi kendi başınıza nasıl yapmanız gerektiğini eğer biliyor olsaydınız bir uzmana gitme ihtiyacı hissetmeyecektiniz. Dolayısıyla sizin temel ihtiyacınız bu işi nasıl yapmanız gerektiğini öğrenmek iken o dil uzmanı size bu işi nasıl yapılması gerektiğini öğretmiyor. Bakın henüz ilk koşullanmadayız. Yani dil öğreniminde çoğu öğrencilerin yaptığı ilk koşullanma, ben yetersizim düşüncesi. Hani bilgisayarlarda arka planda çalışan bir uygulama olur ve bilgisayarın işte şarjını yer, aynı şekilde telefon için de geçerli, arka planda çalışan bir uygulama olur ya. Hani siz bilmezsiniz, böyle arka planda çalışır ve sürekli telefonunuzun şarjını yer, tüketir, bitirir. Aynı şekilde bu işin en başından itibaren sizin zihninizde, yani bilinçaltınızda çalışmakta olan ben yetersizim, ben doldurulmam gerekiyor, ben dille ilgili daha fazla doğruları öğrenmem gerekiyor ki bu şekilde tamamlanmaya doğru gideyim. O yüzden bilen birisine gideyim. Kendimi tamamlayayım çünkü ben eksiğim. Ben henüz yetersizim. Benim böyle bir yeteneğim yok ama bilen birisi bana bunu sağlayabilir. Bakın bilinçaltınızda bu düşünceyle başladığınız sürece kendinizi hiçbir zaman tamamlanmış hissetmeyeceksiniz. Bu alanda 30-40 bin kelime bilmesine rağmen halen de kendilerini yetersiz hisseden öğrencilere denk geldim zamanında. Tamamlandığını düşünmüyor. Halen de eksik hissediyor. Niye? İlk düğme o şekilde iliklenmiş. Ha, buradan şöyle bir sonuca da varmanızı istemiyorum. Yani hiç mi böyle bilen birine danışmayalım? Hayır, danışın tabii ki. Tabii ki sorun. Yeter ki bu yolun yolcusu siz olun, başka birileri olmasın. Siz yürüyün bu yolu. İpler sizin elinizde olması gerekiyor. Dilin kendisini öğrenmekten daha ziyade bu dil nasıl öğrenilir onu öğrenmeye talip olmalısınız. Bana göre herhangi bir yaşta hiçbir kimse yetersiz falan değil. Bunu söylerken böyle motivasyon kaynağı olsun, gaza getirin falan öyle değil. Herkeste eşit miktarda bir akıl var. Bunu kullanıp kullanmama söz konusu burada. Aklınızı başkalarının kullanıyor olması sizin kullandığınız anlamına gelmiyor. Başka birileri eğer bunu ipotek etti dediyse bu sizin kullandığınız anlamına gelmiyor. Aklınızı kullandığınızın en bariz örneği ne kadar risk alabiliyorsunuz, ne kadar sorumluluk alabiliyorsunuz. Dil öğreniminin ne kadarından, yüzde kaçından siz kendiniz sorumluluk alıyorsunuz. Deneme yanılma yapmaya, hata yapmaya ne kadar açıksınız? Ne kadar korkuyorsunuz? Yoksa sürekli güvenli bir liman mı arıyorsunuz? Eğer böyle bir ön koşulunuz varsa dil öğreniminde, ki çoğunluğunuzda var, lütfen bunun üzerine şöyle bir Yani ne derler? Fosforlu kalemle mi, normal kurşun kalem, artık nasıl bir tükenmez kalemle böyle üzerine çizin. Pilot kalemle. Diğer çöpe atmanız gereken ya da üzerine düşünmeniz gereken koşullanmalardan biri de dil okulu, ders kitapları, dil seviyeleri. Dil öğrenmek denildiği zaman aklınıza hemen bunlar geliyor mu? Böyle bir koşullanmaları var mı? Evet, bir dil sınıfı olacak, orada bir dil uzmanı olacak ve bize kitaplar verecek. Ya siz bunu ilkokulda da denediniz, işe yaramadı. Ortaokulda da denediniz, işe yaramadı. Lisede de işe yaramadı çoğunluğunuzda. Lise sonrası üniversiteye gittiniz. Üniversite hazırlık. Orada da işe yaramadı. Üniversite sonrası dil okuluna gidiyorsunuz. Orada da işe yaramayacak. Neden? Çünkü ilkokuldan ta dil okuluna kadar siz hep aynı şeyleri yaptınız. Bir sınıf vardı. Yerleri farklı farklı bile olsa, farklı farklı kurum kuruluşları olsa bile bir sınıf vardı, bir tahta vardı, bir öğretmen vardı ve materyaller vardı. İsimleri farklı sadece. İçerikleri aynı. Şimdi ilkokulda işe yaramayan şey ortaokulda nasıl işe yarayabilir? Ortaokulda işe yaramayan bir şey lisede nasıl işe yarar? Lisede, yani üniversitede nasıl işe yarayacak? Üniversite sonrasında da geçti. Artık böyle bir kendi kendinize sormanız gereken en basit soru şu. Siz kendi ana dilinizi dört duvar içerisinde mi öğrendiniz? Yok. Dil seviyeleriyle mi öğrendiniz? Yok. Daha doğrusu <laughs> ana dilinizi öğrendiniz mi? Yok. O da yok. Dil öğreniminizden birileri sorumluluk aldı mı mesela? Kendi ana dilinizi edindiğiniz dönemlerde birileri sorumluluk aldı mı bundan? Sizin için özel paketler var mıydı? A1 seviye Türkçe, A2 seviye Kürtçe, C1 seviye bilmem farklı değil artık hangi dilse. Böyle seviye seviye götürdüler mi bu işi? Bunun için sizden bir ücret aldılar mı? İlk kelimeyi söylediğiniz zaman, ilk konuşmanızı yaptığınız zaman size bir plaket ödül verdiler mi? Aa, konuştu benim oğlum kızım falan diye. Böyle bir ritüel var mıydı dil geleneğinde? Hayır tabii ki. Bunların hiçbiri olmadı. O zaman dil okullarındaki olan bu tantana ne? Biri konuştu diye bir sertifika verilir mi ya? Madem bu iş o kadar ciddi, dil sonuçta hayatınızla ilgili olan bir şey. Eğer yurt dışına gideceksiniz ya da ticaret yapacaksınız, bu sizin hayatınızla ilgili bir şey. O zaman bu iş bu ciddiyette götürülmesi gerekiyor. Gerçekler ön plana çıkartılması lazım. O seviye sertifika tantanalarını bir kenara bırakarak kendiniz bu işte ipleri elinize alarak götürmek mecburiyetindesiniz. Dil okullarının tek bir şartla faydası var. Dilin altyapısını oluşturmak için belki bir faydası olabilir. Orada da siz kendiniz ipleri kendi elinizde barındırmak zorundasınız. Siz sorumluluk alacaksınız. Öğrenci değil, talebe olacaksınız. Talep eden, bilgi talep etmeniz gerekiyor. Orada pasif pasif oturarak not alarak geri dönmeyeceksiniz. Onu siz kendi evinizde de yapabiliyorsunuz. Tek tuşlamayla YouTube'dan bulabileceğiniz dersleri neden dil okullarında almayı tercih ediyorsunuz?
Kaldı ki dil sınıfları bir ihtiyaçtan dolayı geçmişte ortaya çıkmıştı. Yani okul dediğimiz sistem ta Prusya döneminden, kaynak eksikliğinden ortaya çıkmış olan bir kurum kuruluşlar. İnsanların kaynaklara ulaşabilecek güçleri yoktu, teknoloji yeterli değildi. Böyle olunca da bunun çözümü olarak böyle bir okul sistemciliğinde çözümü buldular. Tabii bu okulculuk sistemi de, bu Prusya döneminde oluşturulan okulculuk sistemi de o kadar da böyle çiçekli böcekli bir şey değil. Onu ayrı bir videoda ele alacağım. Dil okulları bir ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmıştı. O ihtiyaçta herkesin ulaşabileceği kaynak yeterlince olmadığından dolayıydı ama halihazırda internette istediğiniz dilde istediğiniz kadar miktarda kaynak elde edebilirsiniz. Bakın bu dediğim sadece dille ilgili. Peki bu ön koşulun da üzerine çizgi attığınızı varsayalım. Ve bu işi kendi başınıza yapmaya karar verdiğinizde bile şöyle bir koşullanma var içinizde. Psikolojikmen şöyle bir koşullanma var. Ben dille ilgili ne kadar fazla doğru bilgileri öğrenirsem hata yapma oranım o kadar düşecek ve bu şekilde ben bu dili akıcı bir şekilde konuşacağım. Hata yapmamalıyım. Dille ilgili bütün doğruları böyle sünger gibi kendime çekeceğim ki geriye sadece yanlışlar kalacak. Zaten ben onun da farkında olacağım ve bu şekilde şakır şakır İngilizce konuşacağım. Peki bana Türkçe ile ilgili bir 20-30 tane doğru bir bilgi söyleyin. Şu anda Türkçe biliyorsunuz. Türkçe ile ilgili bana 20-30 tane doğru bir bilgi söyleyin. Dil bilgisi kurallarından da söyleyebilirsiniz mesela. Deneyin bunu. Mesela dili geçmiş zamanla mışlı geçmiş zamanın farkını bana söyleyin. Söyleyin ki ben akıcı bir şekilde dil ve mışlı geçmiş zamanları birbirlerine karıştırmadan kullanabileyim. Veya şimdi oturun Türkçe dil bilgisi kurallarını açın ve oradan dil bilgisi kurallarına şöyle bir bakın. Türkçe ile ilgili 30 tane dil bilgisi kurallarını öğrenin ve o şekilde konuşmaya çalışın. Bakalım sizi akıcı bir konuşacak düzeye mi getiriyor? Yoksa sürekli kendinizi duraklatarak böyle kontrol edecek bir birey haline mi dönüştürüyor? Peki doğru bir bilgi öğrenmeyelim mi? Ne yapalım? Tamam, üzerine çizelim. Eyvallah. Bunun yerine biz ne yapalım derseniz eğer, sizin dille ilgili yüklü bir miktarda dil bilgisi kurallarını ya da doğruları öğrenmeye ihtiyacınız yok. Sizin ihtiyaç duyduğunuz temel şey dille ilgili anlamlı cümlelerin şuradan yüklü bir miktarda girmesi uzun zaman boyunca. Şu anda bu dakikaya kadar beni dinlediniz ve dinlerken genel çerçevede bir anlam oluşuyor değil mi zihninizde? Benim her bir söylediğim cümleyi böyle ezberleme gibi bir eğiliminiz yok. Mesajımı anlıyorsunuz, geçiyorsunuz, anlıyorsunuz, geçiyorsunuz. İşte bu anlama geçme, anlama geçme var ya, sürekli anlamlı cümlelere maruz kalmaları var ya, uzun vadede size dili bir bütünlük içerisinde sağlayacaktır. Sizin buna ihtiyacınız var. Anlayıp geçeceksiniz, anlayıp geçeceksiniz sürekli. Ezberinizde tutma gibi bir ihtiyacınız yok. Ben 1000 tane kelime ezberledim ama hepsini unuttum. Hayır, unutmadınız. Eğer herhangi bir kitabı açıp böyle okuduğunuz zaman orada ezberlemiş olduğunuz 1000 tane kelimenin o hikaye içerisine geçtiğini varsayalım. Siz okurken orada anlamları geliyorsa, yani beyniniz size bunu veriyorsa anlamlarını, bilinçaltınızda bu kelimeler var.
Pasif kelimeler. Ve bu pasif kelimeler miktarı gündelik hayatta sizi akıcı konuşturuyor. Tıpkı kendi ana dilinizde olduğu gibi. Türkçe'de bana 1000 tane kelime söyleyin dersem tıkanırsınız 200-300'den sonra. Ama kafam kadar bir roman alıp elinize verirsem okudukça bütün her şeyi anlayabiliyorsunuz. Demek ki o kafam kadar romanın içerisinde geçen bütün kelimeleri siz biliyorsunuz. Bilinçaltınızda var. Dil öğreniminde sizin odaklanmanız gereken temel nokta bilinçli bir şekilde gördüğünüz yer değil, bilinçaltınız. Sizin istediğiniz şey bilinçli bir şekilde işte 5000 10.000 tane kelimeyi ezberleyeyim. Bütün kuralları hatırlayayım. Çünkü bu şekilde ben akıcı konuşacağım. Bakın bu koşullanmadır. Ve okulun size empoze etmiş olduğu koşullanma bu. Dil eşittir bu şekilde olmalı dediğiniz koşullanma. Gramer olmalı, kelime ezber olmalı. Ne kadar fazla detaylı girersem o kadar iyi olacak düşüncesi. Bakın bunlar sizin ihtiyaç duyduğunuz şeyler değil. Bir dil öğrencisi olarak sizin ihtiyaç duyduğunuz şeyler değil. Bu okul sisteminin ihtiyaç duyduğu şey. Okul sisteminden grameri çıkarttığınız zaman ya da ezber denilen cehaletin öncüsü diyebileceğim şey oradan çıkartıldığı zaman ellerinde hiçbir şey kalmıyor. Öğrenciyi nasıl tutacak okulda 9'dan 5'e kadar bir yıl boyunca? Ellerinde malzeme kalmaz. Daha doğrusu ellerinde patlar. Öğrenci sorgulamaya başlar. Onu orada meşgul tutacak, onu orada bir şekilde o masaya çivileyecek bir şeyler lazım. Basit olan şeyi zorlaştırırsan tamamdır. Bu şekilde ancak elde edilir. Ki olan da bu. Dolayısıyla okul sisteminin size vermiş olduğu doğrular her neyse bu kategori altında sıralayabilirsiniz kendinize ait olan. Bu koşullanmaları temelle silmek mecburiyetindesiniz. Bakın bizler Pavlov'un köpekleri değiliz. İsterseniz bakın Pavlov'un deneylerine. Biz Pavlov'un köpekleri değiliz. Böyle zil çaldığı zaman salyaları akıyor. İşte dil denildiği zaman şunlar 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 olmalı. Ancak bu şekilde olur. Nereden biliyorsun? Çünkü bize böyle öğretildi. En azından bu durumda olmadığınızı kanıtlamak açısından, kendi kendinize kanıtlamak açısından şöyle bir ele alın arkadaşlar. Bir gözden geçirin, bir yoklayın. Dille ilgili bir diğer koşullanma, bu da önemli olduğunu düşündüğüm koşullanmalardan biri. Eğer bir şey pahalıysa değerlidir düşüncesi. Özellikle eğitim konusunda. Ben bu düşünceye belli bir derecede karşıyım arkadaşlar. Özellikle İngilizce'de. İngilizce'de buna karşıyım. Hani %100 karşıyım diyemem ama YouTube mecrasını şöyle ele aldığım zaman oradaki çoğu kanallar, çoğu materyaller, çoğu ücretli web sitelere, ücretli materyallere 5-10 basacak kadar değere sahip. İsterseniz test edebilirsiniz mesela. Sıradan bir dil okuluna kaydolun ve gidin ders alın. Orada görmüş olduğunuz mesela diyelim ki işte past perfect. Past perfect tense anlatmış öğretmen. O dersten sonra evinize gidin ve YouTube'a yazın. Past perfect diye yazın. Milyonlarca sonuç elde edeceksiniz. Ve %90'ı o dil sınıfında görmüş olduğunuz dersten daha iyi, daha etkili. Kapitalizmin bize getirmiş olduğu bu tüketici zihniyeti var ya, tüketeceğim, tüketmeliyim.
Pahalıysa değerlidir. Gideyim harcayayım bir şeyler. O şekilde elde edeyim. Eğitimden bahsediyoruz. Eğitim farklı bir şey. Hele dil tamamen duygusal bir şey. Düşünmeniz açısından şöyle bir soru sorayım. Dilin yüzde kaçı duygusal ve yüzde kaçı materyal? Dil dediğimiz şeyin İngilizce, Türkçe fark etmez. Yüzde kaçı duygusaldır ya da yüzde kaçı materyaldir yapısına şöyle baktığınız zaman? Bu çok önemli bir soru. Çünkü dil öğrenimi sürecinde kullanmış olduğunuz materyallerin çoğunluğu duygudan yoksun. Mesela gramer. Duygudan yoksun çoğunluğu. Ders kitapları. Duygudan tamamen yoksun. Gülen, sırıtan çocukların suratlarını, resimlerini oraya koyarak bir şekilde süsleyerek size sunmaya çalışılıyor. Dilci olarak ben bunun farkındayım. İsterseniz deneyin. Çocuğunuzun İngilizce kitabını alın. Her iki sayfada bir gülen, sırıtan bir çocuk resmi vardır ya da bir insan resmi vardır. Ve o resimleri çıkarttığınız zaman geriye sadece anlamsız ve duygudan yoksun yazılar kalıyor. Çocukların zihnini boşu boşuna oyalayan, ne olduğu anlaşılmayan aktiviteler kalıyor. Tıpkı Pavlov'un köpeklerine yapmış olduğu deney gibi. İki kere zil çalıyor, ondan sonra köpeğe yemek veriliyor. Atıyorum 5 gün sonra tekrar iki kere zil çaldığı zaman köpeğin salyaları akmaya başlıyor. Koşullanma. Öğrencilere de işte bir aktivite yapılıyor. Eşleştirme, boşluk doldurma, ABCD falan. 100 aldı mutlu, 90 aldı üzgün. Niye? 100 alması gerekiyor. Koşullanmış artık. Ve sınıfta kesinlikle başarılı olanlar var ve kesinlikle başarısız olanlar var. Yahu henüz o çocuk çocuk. Başarılı başarısız damgasının vurulmasının ne anlamı var? O yaş grubunda bu neyini ispat etti ki henüz? Gerçek hayatın ne olduğunu bilmiyor. Duygudan yoksun materyallerle bu işi götürerek işin finalinde tamamen duygularla dolu olan dili elde etmek imkansız. Neyi ekerseniz onu biçersiniz. Hedef dilde siz her türlü duyguları yaşamak mecburiyetindesiniz. İşte mutlu olmak, üzgün olmak, heyecanlanmak, aa falan demek. O zaman bu duyguları kendi içerisinde barındıran materyallere başvurmanız gerekiyor. Nedir? Hikayeler, bol bol okumalar, izlemeler, dinlemeler ve bunları yaparken ezber sistemiyle ön koşullanmalarınızdan, o geçmişten gelen okulun size empoze etmiş olduğu ön koşullar, bunları bir kenara bırakarak o şekilde yapmalısınız. Dili uzun süre anlayacaksınız sürekli ve kendi kendiliğinden otomatikman şekillenerek geliyor. Anlamadan dinlemelerden bahsetmiyorum. Robot gibi oturarak o şekilde işin basitine kaçarak evet çalıyor, çalsın bir kenarda, anlamasam bile dinleyeyim. Bu değil, bu değil. Ne kadar fazla duygu bakımından sizi sürüklerse elinizdeki materyal, bu iş o kadar hızlı gerçekleşecek. Aynı şey mesela Amerika'ya gittiğiniz zaman ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkelerine gittiğiniz zaman orada İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsunuz ya, kendinizi ifade ederken duyguya bürünüyorsunuz bir nevi. Olumlu ya da olumsuz, heyecanlı falan ve bunu çok sık yaşadığınızdan dolayı dil hemen kendisini salıveriyor. Niye? Duygusal süreç çok fazla. Ama aynı şekilde Londra'nın göbeğindeki herhangi bir dil okuluna gidin ve orada duygudan yoksun olun, o kitapları alın, çalışın ki bana göre bu saçmalık. Çünkü sonuç itibariyle değişen hiçbir şey olmayacak. Aynısını siz İstanbul'da da yapabilirsiniz. Yani İstanbul'daki dil okuluna gidip orada not almanızla Londra'daki dil okulunda da aynısını yapmanız arasındaki fark nedir? Aradaki tek fark belki de dersten sonra işte Big Ben'in oraya giderek selfie çekinmek. Dolayısıyla bu işin merkezine giderek yine aynı şeyleri yaparsanız elde edeceğiniz sonuç hep aynı olacak. Toparlamak gerekirse arkadaşlar, fabrika ayarlarınıza döndürmek için ya da Descartes'in bu elma sepetindeki sepeti devirerek tek tek ayıklayarak o doğru olan bilgileri, en azından size göre doğru olan, bana göre yanlış olabilir. Kendiniz için doğruysa sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü sorumluluk aldığınız sürece sizin doğrularınız başkalarınkinden yanlış bile olsa sorumluluk bireyi olduğunuzdan dolayı eninde sonunda hakikate ulaşacaksınız. Bunları şöyle bir yokladığınız zaman aslında bu ön koşulların sizin bir ön kabullerinizin de olduğu anlamına geliyor. Yani kabul etmişsiniz, demişsiniz ki evet bu böyledir. Bunları eleyerek, doğru yanlış yaparak fabrika ayarlarınıza geri döndüğünüz zaman çok büyük bir yükten, çok büyük bir stresten kurtulduğunuzu fark edeceksiniz. Yani boğulmakta olduğunuz bu sistem içerisinden kurtulmak kadar veli nimet yok. Son bir örnekle bunu toparlayayım arkadaşlar. Durumunuz neye benziyor biliyor musunuz? Dışarıdan bakan birisi olarak söylüyorum. Siz okyanusta yüzmek istiyorsunuz. Temel hedefiniz bu. Ben okyanusta yüzmek istiyorum ama bu nasıl yapılır bunu bilmiyorum diyorsunuz. Ve hemen karşınıza böyle kurum kuruluşlar çıkıyor. Diyor ki ben şöyle öğretirim, böyle öğretirim, ben işte 6 adımda öğretirim, ben 2 haftada öğretirim, ben 2 saatte öğretirim. Ben uyurken öğretirim. Dünyanın en iyi yüzme öğreticileri. 2 seviyede Pasifik Okyanusu'nu geçiyorsunuz. Böyle cafcaflı şişirilmiş reklamlarla size işin ehli olduğunu iddia eden kişiler sunum yapıyor. Ve siz de bir tanesine gidiyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Madem bu işin ehli var, ben hemen boğulmak istemiyorum. Yani bilen birisine sormak insanlık halidir ki doğal bir şey bu. Kimsenin de içini okuyamıyoruz. Dürüst olduğunu düşünüyoruz genellikle. Ve gidiyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Adamlar size ne yapıyor biliyor musunuz? Okyanusun ortasına atıyor ve bir tane de can simidi atıyor. Ancak bu can simidi delik. Belli bir zamana kadar sizi orada tutacaktır. Siz bununla boğuşuyorsunuz. Yani can simidiyle boğuşuyorsunuz. Zaten yüzmeyi bilmiyorsunuz. Ancak bu can simidi söndükçe ikinci bir can simidini istemek zorundasınız. Bu sefer A2 can simidi geliyor. Ondan sonra B1 can simidi geliyor. Hepsi delik. Siz de bu işin nasıl yapıldığını bilmediğinizden dolayı aslında can simidi ile bu şekilde yüzme öğrenilir düşüncesine hakimsiniz ve orada bocalayıp duruyorsunuz. Bununla boğuşurken siz esas amacınızdan bile sapıyorsunuz. Neydi sizin temelde amacınız? Yüzmeyi öğrenmekti. Yüzmekle can simidi ne alakası var diye sorasınız gelir değil mi? Yani tamam, A1 seviyesinde can simidi lazım olabilir başlangıçta. A2, B1'de neye lazım? Biraz daha gerçekçi olması gerekmiyor mu?
A1'de nasıl bir modda başladıysanız C2'ye kadar aynı modda devam ediyorsunuz. Aynı mekan, aynı yer, aynı can simidi, aynı hocalar. Her can simidi bittikten sonra diğer can simidini aldıkça sizi tebrik ediyorlar. Sertifika veriyorlar. Siz de biliyorsunuz, yüzemiyorsunuz. Orada öylesine boğuşup duruyorsunuz. Başlangıçta sizin amacınız neydi? Uğraştığınız şeyler ne? Amacınız yüzme öğrenmek iken siz can simidiyle nasıl boğuşulur? <laughs> Bunu öğrenmiş oldunuz, hem de delik can simidiyle. Aynı şekilde dil okuluna gitmedeki temel amacınız İngilizce konuşmak iken seviye uzmanı haline dönüşüyorsunuz. İngilizce konuşmak yerine İngilizcenin parçalarını öğrenmek konusunda, yani detaylarda boğulma konusunda uzman bir bireyler haline geliyorsunuz. Nedeni belli. Çünkü siz müşterisiniz arkadaşlar. Siz potansiyel bir müşteri ve tüketilmeye mahkumsunuz. Yani tüketilen sadece materyal şeyler mi yani? Hayır, tabii ki insanlar da tüketiliyor. Gereken tavrı sergileyip hakkınız olan her neyse onu talep etmedikçe bu insanlar sizin son damlanıza kadar tüketecekler. Kurunun yanında yaş olduğuna eminim. Bu işi hakkıyla yapan kurum kuruluşlar var. Ama maalesef çoğunluğunun temel yaklaşımı bu işe ticaridir. Ya kazansın kazanmasın demiyorum. Bütün süreç kazanım üzerine, kazanç üzerine kurulmaz ki be. En azından vaat ettiğini ver insanlara. Dil konusundaki ön koşullarınızı, ön kabullerinizi ve doğru zannettiğiniz gerçekleri, özellikle okul sisteminin topluma dayattırmış olduğu sözde gerçekleri sorgulamadığınız sürece, üzerine gitmediğiniz sürece, hakkınız olanı talep etmediğiniz sürece tüketilen sadece materyaller değil, sizler de olacaksınız arkadaşlar ki olan da bu. Aslında bütün mesele arkadaşlar burada bir alışveriş meselesi. Exchange dediğimiz değiş tokuş deriz ya, alışveriş. Hani nefes alma verme, iniş çıkış, işte güneşin batması doğması, gece ve gündüz, karanlık ve aydınlık, başarı veya başarısızlık gibi sürekli birbirlerinin zıttı olan bu alışverişler, birbirlerine zıt gördüğümüz bu kavramlar aslında hayat dediğimiz şeyin genelini teşkil ediyor. Aynı şekilde dil söz konusu olduğu zaman konuşmayla dinleme. Bunlar dengeli olduğu zaman gerçek iletişim, gerçek konuşma becerisini kazanıyorsunuz. Çünkü dinleme giren bir şey, yani aldığımız bir şey. Konuşmaysa ürettiğimiz, çıkan bir şey. Girdi ve çıktı. Dille ilgili girişler ve çıkışları dengelerseniz bu işi doğru düzgün götürebilirsiniz. Ama daha deminki saymış olduğum bütün kategoride dille ilgili sadece bilgi edinme var. Ve o da duygusuz ve görsellere dayanıyor. Gözlerimizi aktif kullandığımız materyaller. Orada dinleme yok. Siz yeterince bir şeyleri anladığınız sürece, yeterince girdi sağlandığı sürece konuşmalar otomatikmen gelecektir.
Ve sizin bu süreçte tek göreviniz bu. Bunu asırlardır yapıyoruz. Binlerce yıldır yapıyoruz. Okuma, yazma ve yazıyı keşfetmemiz zaten yakın tarih. Şöyle bakılırsa. 5000 sene öncesi falan. Yanlış bilmiyorsam. Ve insanlık tarihine kıyasla bu 5000 sene binde bir gün gibi bir şey. Sen gel 999 gün boyunca okuma yazma olmadan sadece konuşarak, sadece birbirlerini anlayarak dilleri aktar. Son bir günde birisi bir akıllı çıkıyor, diyor ki evet bu iş sadece yazılı ve böyle şey kaynaklar üzerinden ancak o şekilde edinilebilir. Ve ben de bir dilci olarak sizin fabrika ayarlarınıza geri dönmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fabrika ayarlarınızda iletişim dediğimiz şey dinleme ve konuşma ve duygusal bir iletişim sağlandıkça dil şekilleniyor. Bunu sağlamalısınız. Ve bunu sağlayabilmek için günümüzde materyaller geçmişe kıyasla olmadığı kadar daha fazla. Çok fazla miktarda elimizde materyal var. İstediğinizi beğenin alın. Dinleyin, anlayın. Dinlediğiniz şeylerin yazılı metinleri varsa okuyun. Üzerine çalışın. Bilmediğiniz kelimeleri çıkartın. Mesajı algılayın. Algılayın geçin. Ezbere gerek yok. Ve bunu uzun süre yapın. Uzun süre yaptığınız zaman dile karşı aşinalık, kulak aşinalığı ve anlamaya başlıyorsunuz. Anladığınız dili konuşmaksa sizin için zor olmayacaktır. Evet, lütfen gereksiz dosyaları, gereksiz uygulamaları, zihninizdeki olanları lütfen ya update edin, ya güncelleyin ya da silin. Silmedikçe beyin hata verecek, geçmişinizde yapmış olduğunuz bütün çalışmalara düşünerek kendinizi sürekli yetersiz hissederek dile karşı kendinizi tamamen kapatabilirsiniz. O yüzden aman diyeyim. Evet arkadaşlar, konuyu burada noktalıyorum. Kendi yaşantılarınızı, deneyimlerinizi aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim konuyla ilgili. Ben de oralardan bir şeyler öğreniyorum yeri geldiği zaman yorumlarınızı okuyarak. O yüzden sizin de deneyimleriniz benim için önemli.